Evet, FIT JOBS Supplement'e tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Kısaca yine BCAA'dan bahsedeceğiz. BCAA nedir? Lösin, izolösin ve valinden oluşan bir <clears throat> amino asittir. Ne yapar bu amino asit? Şimdi tek tek böyle lösini, izolösini, valini tek tek anlatmayacağım. O zaman videolar uzuyor. Yani onları tek tek de o kadar bilmeye de gerek yok. Çok boş bilgi olarak geliyor bana, yanlış anlaşılmasın ama adam anlatmış 18 dakika, 20 dakika BCAA'yı. Yani hani BCAA fabrikası açmayacaksan gerek yok o kadarını bilmene. Kısa ve öz bir şekilde arkadaşlar, BCAA protein sentezini arttırır, kasların kaybını engeller sentezi arttırdığı için ve kasların, tahrip olan kasların tamirini aşırı derecede hızlandırır. Antrenman sırasında içilir. Antrenman sırasında içilir. Neden antrenman sırasında içilir? Karaciğerde depolanma yapmaz. Doğrudan kaslara iletilir BCAA. O yüzden öncesinde veya sonrasında değil, antrenmanın ta kendisinde, antrenmanın içinde 500 milim suya yaya yaya, antrenmana yaya yaya tüketiniz. Hem bir yandan tahrip ederken bir yandan kaslarınız toparlanır. BCAA budur arkadaşlar. Yani elimden geldiğince en kısa anlatacağım şekilde anlattım. Ya budur yani, bundan fazlası da değildir. 28 dakika, 30 dakika anlatılacak bir amino asit değil. Teşekkür ediyorum.